Star'daki program teklifi geldiğinde tartıştınız mı evde? Rasim programda olsun mu olmasın mı?
Ya ben istemedim. Çok sıcak bakmadım.
Neden?
Açık açık söyleyeyim yani burada. Hala da çok da hani oley demiyorum.
Berna Laçin ve diğer...
Funda Özkalyoncu.
Kimdir Funda Hanım? Ben...
Funda radyocu 10 kadında vardı.
Cem Cemina ile Bonbon diye hani program da yapıyordu.
Ha evet. Ben hep isim olarak...
Çok eski ve çok da iyi bir programcıdır.
Çiğdem Arat'ın programı vardı ya, orada da
Evet.
Evet.
çıkmıştı 10 kadında.
Niye itiraz ettin?
Yani ben biraz bu konularda herhalde daha muhafazakarım. Ya gerek yok dedim. Çünkü şimdi siyasi yorumculuk açısından çok iyi bir çizgi tutturdu Rasim. Bu magazin işte şu bu yok, manken hangi hafta sonu kiminle ne yaptı, futbolcular ne konuşuyor, yok efendim Survivor'a mı katılacaksın?
Magazin. Öyle bir konu yok ama.
Bu geyiklere <laughs> yani onunla dolaylı olarak bana da geliyor. Şimdi Twitter'da diyorlar ki vay Rasim Survivor'a mı katılacak, izin veriyor musun? Yani bütün bunlarla uğraşmak da istemiyorum. Açıkçası <laughs> alakalı da bulmuyorum. Ya kardeşim siyaset yorumcusuysan onu yap, değilsen şunu yap.
Şimdi bak ben
Yani Ertuğrul Özkök'ü o konuda ben çok desteklemiyorum yani.
bu algı yanlış bir algı bence. Bir insan illa hayatı siyasetten ibaret değildir. Böyle tamamen böyle
Mesela yarın öbür gün ben bir striptiz yarışmasına katılacağım. Rasim ona da diyecek ki yani olabilir. Siyaset yorumcusu
Der misin?
ya
yanında biri.
Olabilir.
öyle bir siyasetlik olur mu? Ne ilgisi var? Ama böyle bir
<laughs> Bir dakika şimdi hani
Ha işte gördün mü bak.
hayır, ne ilgisi
yani.
<laughs>
var ki bununla?
<laughs> Tamam, striptiz değil ama dans yarışmasına katılabilir illa striptiz yarışması şart.
Yok. Hayır, ben de Survivor'a katılmayı falan düşünmüyorum. Ama buna benzer bir programı Nagehan da yapar. İşte ne bileyim o Kanal Türk'te ikinci sayfayı yapan mesela iki tane gazeteci arkadaşımız var. Ona da sen konuk oldun. Nagehan da gider konuşur. Bakın bu mesela Acun Ilıcalı öyle bir fenomen var Türkiye'de. Bir siyaset yazarının, ben bunu bilmiyorum. Mesela eskiden şöyleydi. Bilinmezdi yani. Yani benim çok sevdiğim Murat Belge bile. Bir fenomen olmuş. Bilmezdi, bilmemekle de övünürdü. Murat Belge'yi çok seviyorum ama bu olmaz. Sonra da popüler kültür analizleri yaptı işte.
Ama bir dakika. Ben tam ona örnek vereceğim.
Tarihten güncelliğe de bir sürü güzel.
Evet, Murat Belge'nin bir nehir söyleşisi vardır.
O zaman öyleydi.
Okumuşsundur belki.
Evet. Tuğba Çandar'la.
Tuğba Çandar'la
Tuğba Çanlar.
Tuğba Çandar'la.
yaptı. 12 Eylül sonrasında popüler kültür yazmaya başladığında sol çevrelerden büyük tepki geldiğini anlatır.
Doğru. O konuda öncüdü.
Evet.
Ve bunu da özellikle yaptığını, çünkü sadece siyaset söyleminin çok dar bir çevrede kısıtlı kaldığını, oysa büyük kitlelere ulaşmak için popüler kültürü kullandığını anlatır orada.
Hı. Aynen o haklı ama orada biraz şu var. Biraz 12 Eylül'ün o etkisiyle de ona yönelmek zorunda kaldı Murat Belge. Sonrasında pek ilgilenmedi. Yani o yazılar dikkat edersen 80'lerin 90'ların ortalarına kadardı. Tarihten güncelleri topladı.
Ama bir de bir fark var yani, orada da araya girmek lazım. Şimdi geniş kitlelere ulaşamama gibi bir sorun yok ki Rasim'de.
<laughs> Artık evet.
O ters cepheyle zaten siyaset programıyla geniş
<laughs> Daha ne olsun yani.
Hayır şu var ama bak şu var.
çevrelere ulaşıyordu.
Popüler kültür bir fenomen. 90'lardaki kadar değil. 90, darbe dönemlerinde magazin popüler kültür ön plana çıkar. Kimse siyaset konuşamaz. Bugün siyaset daha ön planda. Onun için benim gibi bir siyaset yorumcusunu bir popüler kültürün konuşulduğu bir programda da istiyorlar, gel diyorlar. Geçen hafta da gün beşincisi oldu program.
Evet.
Olay bu.
Orada pespaye kimi tipler çıkardı eskiden, ben çok iyi hatırlıyorum. Hala var öyle bir iki kişi iğrenç iğrenç yorumlar yapmış, ismini vermiyor.
<laughs> Yine hemen kavga çıkıyor.
Şimdi onlar değil. Bak bu çok önemli. Bak bir şey söyleyeceğim.
Kim nerede yapıyorum anlamadım.
Geç demin yine ismi geçti. Geçen Özkök doğru bir şey söyledi.
Ya yeter şu Özköy'e gelmeyelim.
İsmini vermeyelim. Evet, abi ben olumsuz bir şey söylemeyeceğim.
Hayır şey yapmıyorum yani. Ha, yanlış anlaşılıyor.
İsmi geçti.
Sanki böyle bir takıntılı üç insan da Özkök konuşuyormuş gibi oluyor.
Yok ya. Hayır hiç öyle bir şey yok.
Hayır canım.
Aksine yani bizim konuşmamız onun yararına şu an. Başka bir pozisyon artık düşene vurulmaz. Şimdi bakın olay şu. Bu orada dedi ki ben en çok isimsiz insanlara zarar verdim Ahmet Kaya dışında. O doğru. Şarkıcılara, oyunculara, mankenlere, o entelektüel dünyada küçümsenen insanlara ana medyanın verdiği zararın haddi hesabı yoktu.
Ya bu küçümsemek değil ama benim tavrım.
Ha, seninki de bahsetmiyorum.
Benim tavrım yani her telden çalmamak.
Hayır şunu söylüyorum. Popüler kültür alanında da bu tür konularda da insan kompleksizce çıkar, konuşur, yorum yapar vesaire. Bunlara açık olmak gerekir.
Peki.
Yeni Türkiye'de sırf böyle tamamen politika, tam aksine bu algı diyorum yani Acun Ilıcalı diye bir fenomen var değil mi? Arda Turan diye bir fenomen var.
Evet.
İşte ne bileyim Survivor diye bir fenomen var. Zamanında Kurtlar Vadisi vardı.
İkna oldu mu Nagehan?
Hayır tabii ki yani o zaman Acun diye fenomen var da Acun siyasi yorumculuk yapsa yarın Acun fenomen de çok iyi bir siyaset yorumcusu mu diyeceğiz.
Ayrı bir görüş. Hayır o böyle bir şey yok.
Nihat Doğan yapıyor.
Yani çok, <laughs> çok güzel yorumlar yapıyor.
<laughs>
Hayır, yeni Türkiye o zaman yeni Avrupa mı var mesela Avrupa'da neyse alanın onda yazıyorsun
Hayır yok olur.
Peki
onda çiziyorsun.
Gayet gayet.
ben bu kavgayı eve doğru bırakıyorum.
Bu konu kavga değil canım artık.
<laughs> Bu güzel tatlı
Ev yok vallahi
Yine bak
tartışmayı.
burada. <laughs>
aramızda ulaşacağım.
<laughs> Bu tatlı tartışmayı evde artık devam etmenizi. Ekranda bazı izleyicilerden ya kavga mı çıkartıyorsun diye bana uyarılar gelmeye başladı.
Ya olay şu aslında bak. Bir konuda gerçekten ilgiliysen ki ben kültürel çalışmalara, popüler kültüre hep ilgili oldum. Bunu çok yansıtamadım çünkü son 2,5 sene başka bir dönemdi.
Evet.
Bunu daha fazla yansıtacağım.
Peki.
Bir de tabii şunu da söylemek lazım.
Çünkü hayat bir bütün.
Hani ilk başta diyorduk ya kavga değil yani farklı yaklaşımlarımız oluyor konuya.
Son olarak alalım.
İşte böyle
Oluyor tabii ki.
Evet.
Tabii ki olacak yani.
münakaşa ediyoruz yani hayatımızdan bir kesit.
Bu da işte güzel hayatın tadı falan vardır ya böyle.